Arkadaşlar hoş geldiniz. Önemli bir turnuvaya götürmek istiyorum sizleri. Tata Steel turnuvası, yani satrancın Wimbledon'ı diyebiliriz buna. Ve bu önemli turnuvanın Challenger kısmında Ediz Gürel yarışıyor. Ediz Gürel eğer Challengers kısmını kazanırsa e, seneye Masters'ta oynayacak ve Masters'ta da bir, yani birçok isim var. Bir kere dünya şampiyonu Gukesh oynuyor. iki numara Fabiano Caruana, Anish Giri, V I gibi isimler, önemli isimler yarışıyor. Ve Ediz Gürel seneye eğer burada oynarsa bambaşka bir yeri aslında tatmış olacak ki aynı salonda oynuyorlar, yan yana oynuyorlar ve bu atmosferde ilk karşılaşma gerçekten çok çok heyecanlı geçecek. Rakibi Irina Bulmaga. Bu aslında bu kategorinin belki de düşük reytingli oyuncularından bir tanesi ama İlk karşılaşmalar her zaman zordur ve Ediz Gürel'in de dikkatli olması lazım ki bunu zaten canlı yayında da söylemiştik. Ve tabii ki Ediz Gürel e, bu heyecanını maç içerisinde bakalım nasıl dengeleyecek. Beyazlar oyuna C dört ile başladı ve siyahların tercihi E altı oldu. Yani İngiliz açılışına aslında E beş ile karşılık verebilirdiniz ama E altı ile beraber bir noktada gözde kırpıyorsunuz burada D dört ve devamında D beş ile birlikte vezir gambitine. Şimdi at C üç oynandı. D beşten sonra D dört hamlesiyle birlikte kabul edilmeyen vezir gambitine geldi olay. At F altının ardından at F üç, fil E yedi ve beyazlar fili bir yere çıkacaklar ve E üçün devamında da artık fil içeride kalmamış olacak. Merkezde her işi yapıp fili D üçe atıp belki de rok atacaklar. Şimdi fil F dört hamlesi geldi. Kısa roktan sonra E üç, at B D yedinin ardından da beyazlar burada C beş oynamaya karar verdiler ve hem vezir kanadını hem de merkezi bir noktada kilitlediler. Şimdi normalde C beş gibi bir hamleye e, siyahlara izin verseniz hemen E beş oynamaları lazım. Yani belki de fil burada olmasaydı C altı, vezir C yedi hemen E beş gibi bir hamle görecektik. Fakat şu an fil F dörtte bunu yapamıyor. Dolayısıyla birazcık tabii ki zahmetli olacak siyahların konumu. O arada C beşe de at E dört ile beraber siyahlar şunu yapmak istediler. Atı E dörde koyuyorum ve devamında G beş hamlesiyle beraber G beş F beş şah kanadından bu oyunu oynayacağım diyecek. Ama ona karşılık Ediz Gürel H dört hamlesini oynadı ve sana G beşe izin yok dedi burada. Ee, şimdi F beş hamlesi oynandı. E dörtteki tabii ki buradaki taşa baskı yapıyor. Çünkü şöyle bir durum var. At çarpı E dört, D çarpı E dört ve devamında F beş oynarsanız burada fil C dörtten sonra E altı birazcık zayıf kalacak. At G beş de buralara aktarılabiliyor. E, dolayısıyla F beşten sonra at çarpı E dörde tabii ki F çarpı E dört hamlesi geldi. At G beşten sonra E altı istekte. At F altı ile beraber burada artık file burayı tutturuyorsunuz ve G üçün ardından beyazlar Birazcık da sinsi bir hamle olan fil H üçü aramak istiyor. G üç ile beraber fil H üç ve devamında E altıyı artık tutamayacaksınız. Dolayısıyla burada bir tane A beş hamlesi oynandı. Şimdi fil H üçe kale A altı ile beraber ancak burayı savunacak ve devamında da fil F bir çekerseniz de kale A sekize siyahlar beraberliğe razı olacaklar. Devam ediyoruz. A beşten sonra fil E iki hamlesi geldi ve Ediz Gürel şuna karar verdi. Ben belki fili H üçte, fili H üçte kullanmayacağım ama E ikiden sonra H altıya atı dönerim ve devamında da G dört ve G beş oynarım diye düşünüyor. H altıdan sonra at H üç, fakat ona karşılık da siyahlar için C beş hamlesine karşılık birkaç hamleyi düşünmüştük ya. At D yedi tekrar dönüyor ve siyahların isteği burada E beş oynamak. Şimdi E beşten sonra D çarpı E beş alırsanız at çarpı C beş ya da fil çarpı C beşten sonra merkezde çok kötü kalır. Belki hatta yani E beş, D çarpı E beş, at C beşten sonra vezir de D beşi tutuyor ve merkezde gerçekten siyahlar çok güzel kalacaklar. Dolayısıyla buna bir çözüm bulmak lazım. Kale C bir ile beraber buradaki C beşi savunduk. E beşten sonra da önce fil E beşi aldık. At çarpı E beş, D çarpı E beş oynandıktan sonra burada tabii ki isteğimiz beyazların at F dört oynaması ve at F dörde yapışıp kalmak, belki de H beş oynayabilirsiniz. Belki H beşe bile gerek kalmayabilir. Çünkü siyahlar G beş oynayamıyorlar. Kalenin hattı açılacaklar ve e, at F dört, burada at G altı bakıyorsunuz, atı D beşe baktırıyorsunuz. Çok güzel bir konum kalacak. Fakat tabii ki siyahlar size izin vermiyorlar. Bir tane fil H üç oynandı ve kale H üçten sonra burada beyazların en büyük sıkıntısı, belki piyon öndeler ama e, tabii ki diğer piyonu da tuttu ama kale H üçte çok e, konumdan uzak kaldı ve sizin böyle G dört, G beş ve kaleyi buradan aktarma ihtimaliniz de yok. Şah F bir, şah G iki, kale H bir ve devamında kaleyi aktarma ihtimaliniz de çok zayıf. O yüzden birazcık bu konumun e, çilesini çekiyoruz diyelim. Vezir D yedi oynandı. Şimdi ver H üçü, fil G dört ve vezir C altı ile beraber bu C piyonuna aslında baskı da yapılmış oldu. Ve fil C beş hamlesinden sonra piyonu geri alacak ve karşılığında da aslında siyahlar bir şey kaybetmeyecekler. Dolayısıyla bir tane vezir C iki oynandı ve kale A D sekizin ardından burada siyahların yapmak istediği şeylerden bir tanesi tabii ki D dört oynamak ve D dörde siz aldığınız zaman kale D dört ve kale D sekiz ile beraber konum bitecek. Çünkü buradaki taşlar hiç iş yapmıyor.
Ve şimdi şah F bir hamlesi oynandı. Siyahların aklında muhtemelen D dört ve devamında D üç hamlesi var kesinlikle. Ya da D dört değişimlerden sonra kale D dört geleceksiniz, kale D sekiz ve konum böyle oynanacak. Ya da D dört alacaksınız, bir de E üç buradan açmaz var. Konum neredeyse bitme noktasına gelecek. Ama onları yapmadan önce siyahların mutlaka ve mutlaka bir tane şah H sekiz oynaması lazım ki D dört oynandığında vezir C dört şahtan kaçılmış olsun derken işte burada siyahlar D dört gibi yanlış bir hamle yapıyorlar. Şimdi ilk başta bilgisayar bize çift soru neredeyse kayıp çekti. Ama e, buradan sonra siyahların da bir bildiği varmış gerçekten, onu söylemek lazım. D dörtten sonra vezir C dört şah, şahtan sonra da şah sekize kaçtıktan sonra da E çarpı D dört ile beraber beyazlar bir piyon kazandılar. Bir piyon daha kazandılar hatta. E beşi de korudular. C beşi de korudular ama bir tane kale D beş oynuyor. Kale D sekiz, D dörde baskı, fil C beş istiyor. Yani bir sürü konum var burada. Kale D bir ile beraber D dört tutuldu. Fil çarpı C beş gibi bir şey oynanabilir. Çünkü çok ilginç hamleler var burada. Fil çarpı C beş, D çarpı C beşe kale D bir, fil D bir ve vezir D yedi. Yani buradaki H üçün çok da iyi olmadığını fark ediyorduk ya. Ee, o yüzden hani vezir D bir ve vezir H üç gibi hamleler e, çıkıp burada konumu kurtarabiliyor. Ve vezir çarpı eğer E dört alırsanız da vezir H üç almaya gerek yok. Çünkü fil C ikiden burada oyun bitme noktasına gelebilir. Vezir D bir ve şah G birden sonra da vezir D iki ile ver burayı diyecek ve konum siyahlara baskın olan bir eşit konuma dönmüş olacak. O yüzden kale D birden sonra bu tarz istekler aslında siyahlara çok iyi çalışıyor. Fakat rakip acele etmedi ve dedi ki kale D sekiz. Şimdi ben fil C beş aldığım zaman D çarpı C beşten sonra kale D bir burada boşta kalacak aslında bir noktada dedi. Ve ben kaleleri oyunda tuttuğum bu senaryoda daha iyi bir konum elde ediyorum diyor. Şimdi burada şah E bir hamlesi geldi. Fil çarpı C beşe D çarpı C beş devamında bu tarz bir hamle hala var. Ee, yani daha doğrusu şahla beraber D bire tutunmuş oluyor. Vezir G altı geldi. Burada bir daha bakalım şu fil C beş hamlesine mesela neler oluyor neler olmuyor. D çarpı C beş, kale D bir, fil D bire bir tane kale D bir, şah D bir, belki vezir D yedi ile beraber ver şahı ver kaleyi diyorsunuz. Ama bu sefer de şah E ikiden sonra vezir H üçü aldığında hem beyazlar E dördü belki kazanıyorlar, hem burada E piyonu ilerliyor, hem e, üstün konumda kalıyorlar. İki piyon üstün kalıyor. Hem de vezir H üçte bu sefer iş yapmamış oluyor gibi gibi sebeplerle burada beyazların kazanabildiğini görüyoruz.
Şimdi şah E bir hamlesi oynandı. Şah E birden sonra vezir G altı. Ver burada, siyahlar da tabii ki baskı yapmak istiyorlar. Ver burada G dörtteki fili dedi. Fil tabii ki E ikiye dönecek ve E ikinin ardından da vezir E altı. Vezir E altı ile beraber tabii ki birçok istek var. Bunlardan bir tanesi kuşkusuz H üç oynamak. G dört hamlesi geldi. G dörtten sonra da artık siyahlar rahat rahat fil C beş alabiliyorlar. Neden? Çünkü eğer siz D çarpı C beş alırsanız kale çarpı D birin devamında fil çarpı D bir ve burada C dört boşta kalacak. E, dolayısıyla burada de açmazda kaldığını görüyoruz. D çarpı C beş alınamıyor ve ona karşılık da kale E üç ile beraber sen D dördü alırsın ben E dördü alırım gibi devamında beyazlar en azından beraberliği garanti ettiler. Belki E beş piyonuna tutunmayı başarırsa beyazlar bu oyunu kazanabilir. Ama hala eşit olduğunu söyleyelim. Süreler az kaldı. B beş doğru hamlesi tek hamle. B beş oynandı ve vezir C ikinin ardından siyahlar fil D dört aldı ve beyazlar da kale E dört ile beraber oyuna devam ediyor. Şimdi F dört oynamak istiyorsunuz, F beş oynamak istiyorsunuz, E altı ile beraber burayı devam ettirmek istiyorsunuz ama siyahlar da C beş oynayarak karşılık veriyor. F dörde C dört oynuyor gibi gibi hamleler var. Ama burada siyahlar o C beş hamlesini oynamadılar ve vezir F yedi ile beraber buradan matımsı şeyler istiyorlar. Vezir F iki ve devamında fil E üç ile beraber belki mat edecekler. Ama vezir F yediye karşılık C beşe karşılık da oynanacak olan o hamle F dört hamlesi geldi. F dörtten sonra vezir E yedi. Yani veziri bir taraflara böyle oynayarak aslında şah kanadını arka tarafı zayıflatmaya çalışıyor. Mantıklı ama G beş ile beraber buraya durabiliyorsunuz ve G beşin ardından vezir E altı ile yine arka tarafa sızmaya çalışıyor. Burada normalde vezir B üç hamlelerden bir tanesi ki burada e, H üçü tutsun ve devamında vezir F üçten sonra F beş oynayabilsin. Fakat bunu belki e, Ediz görmedi ya da hızlı bir şekilde kale D üç oynamak istedi. Yine H üçü tutabiliyor ve buna karşılık da Irina sekiz dakikası kalmışken ilginç bir hata yapıyor. Yani normalde belki şöyle bir şey olacaktı. C beş oynansa kale G üç gelecekti. Buralardan bir şeyler elde edilmeye çalışacaktı derken Irina vezir F beş oynuyor. Ve vezir F beş çok ilginç bir kayıp. Yani Irina bunu tabii ki anlık göremedi. Hesaplamadan görmek çok çok zor. Ve Ediz Gürel burada bir şeylerin yanlış gittiğinin farkındaydı Irina adına. Ve burada kale E D dört oynadı. Fili aldı ve rakibi terk etti. Neden? Çünkü buradaki değişimlerden sonra Irina düşünüyor ki böyle bir şey olamaz çünkü vezir C ikide boşta kalacak. Ama unuttuğu bir şey var. Kale D sekiz, şah yediye, fil D üç, ver şahı, ver C ikiyi ve konu bitiyor. Mecburen almak zorundasınız ve kale üstün kalan beyazlar oyunu kazanacaklar.
Burada da artık yapacak bir şey yok. Bütün taşları kesebiliyorsunuz. Her şeyleri önde kalıyor belki de beyazların. O yüzden e, bu konuma daha fazla de- devam etmek istemedi. Irina da gerçekten çok üzüldü. O da çok iyi bir karşılaşma oynamıştı. Ama Ediz Gürel çok güzel bir bitiriş yaptı ve oyunu kazanmayı bildi. Her zaman ilk oyunlar, turnuvadaki ilk oyunlar birazcık ısınma oyunlarıdır. Tata Steel'de dünya şampiyonunun hemen arkasında, yanında oynuyorsunuz hatta. Ve böyle bir durumda oynamak gerçekten çok stresli. İlk karşılaşmayı firesiz geçtik. Ben bu turnuvanın bizim adımıza iyi geçeceğine çok inanıyorum. Özellikle bu karşılaşmayla birlikte Ediz'i tebrik etmek lazım. Umarım başarıları devam edecek. Bu turnuvayı kazanmak istiyoruz. Ve tekrar her gün sizlerle bu karşılaşmanın özetleriyle buluşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.